Yeni bir videodan herkese merhaba. Yaz aylarında kumsallarda ya da akşam parklarda çocuklarımızı beklerken katlanabilir outdoor sandalyeleri sık sık kullanıyoruz. Bugün sizlere Uquip markasının üç kademeli ayarlanabilen Becky modelini tanıtacağım. Uquip modeli profesyonel outdoor mobilyaları üreten bir marka. Becky modeli katlanabilir sandalyelerde bunun en üst seviyesi. beş nokta altı kilogram ağırlığında bir sandalye. Sandalyemizin şurasında bir sıkıştırma ipi var. Buradaki bu ipi gevşetiyoruz ve sandalyeyi kılıfından çıkartıyoruz. İşte ürün bu kadar. Malzemesi sertleştirilmiş çelik ve mukavemetli bir alüminyumdan yapılmış. Açması çok kolay. Bakın böyle koyduktan sonra hemen açılıyor. Açıldıktan sonra sırt dayama bölümünün şuralarda demirleri var. Bu demirlerini öncelikle takmamız gerekiyor. Buraya bu şekilde klipslerden takıyorum. Evet. Sonrasında ise sandalyenin şurasında altında bir ittirme kolu var. Buraları taktıktan sonra burayı ittiriyoruz ve sandalyemiz kullanıma hazır. Test etmek için hemen oturuyorum. Kollarında üç tane kademe var bu bölümlerde. Bunları yukarıya kaldırarak ortanca kademeye aldığımda bir kademe yatıyor. Bence en rahat pozisyonu bu ikinci kademe. Üçüncü kademeye aldığımızda ise tamamen yatar pozisyonda dinlenme pozisyonuna geçiyor. Ve kademeler arasında geçiş yapmak oldukça kolay. Kolçak bölümlerinde yumuşak sünger bir yapı var ve e, burası rahat hissettiriyor. Ayrıca bir bardaklık var. Sürgüyle açılıp kapanabiliyor. Buralara bardaklarınızı ya da tupperlarınızı başucunuza koyabiliyorsunuz. Sandalyenin kumaşı sağlam bir kumaş. Gerçekten rahat hissettiriyor. Ayrıca şuradaki kafa dayama bölümünde yumuşak bir Süngerimsi doku var. Bu sünger de güzel yapılmış. Becky modeli biraz uzun bir sandalye. E, taşıma konusunda bunu dikkate almanızı tavsiye ederim. Koltuğun açılmış hali altmış iki, seksen dört, kırk dört santim ve yüz on sekiz santim yüksekliğinde. Paketlenmiş arabaya koyacağımız şekliyle hali ise yüz yirmi beş, yirmi, on altı santim boyutlarında. Maksimum yüz yirmi kilogram taşıma kapasitesine sahip. Eğer bu sandalye uzun gelirse Uquip markasının çok daha ergonomik, küçük, portatif ürünleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Koltukları katlaması, kaldırması da oldukça rahat. Bunu bir kenara koyuyorum. Sandalyemizi çeviriyorum. Buradaki bardaklık bölümünü isterseniz içeriye şöyle sallayabilirsiniz. Koltuğun arka tarafındaki en son sıkıştırdığımız noktayı yukarıya doğru açtığımızda sandalye katlanma bölümüne geliyor. Bu aşamada şuradakileri çıkartıyorum. Burayı da çıkartıyorum. Orta alandalar. Sonrasında çok kolay katladığınızda anında küçücük bir hale geliyor. Uquip'in ürettiği ürünleri Türkiye'de outdoor malzemelerini satan mağazalarda bulabilirsiniz. Çantasında bu kısmında da bir tane omuz askılı bölümü var. Bu şekilde taşıma kolaylığı sunuyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, desteklemeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.